Merhaba, Gebze Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Bitirme Çalışması Projesi kapsamında yapmış olduğum e, WebRTC ile Android üzerinde sesli ve görüntülü konuşma projesini anlatmak için bu videoyu hazırladım. Öncelikle WebRTC'nin kısa bir tanımını yapmak gerekirse iki bin on bir yılında Google tarafından yayınlanan e, plugin free olarak bilinen e, gerçek zamanlı iletişimi sağlayan bir A P I'dir. Üç ana başlık altında implementasyonunu konuşabiliriz. Media Stream, R T C Peer Connection ve Data Channel olarak. Media Stream user'ların yeteneklerini alır, kamera, mikrofon gibi. R T C Peer Connection ise kullanıcılar arası e, iletişimleri yöneten kısımdır. Yani arama yapma, arama sonlandırma gibi. Data, Data Channel ise e, user'lar arasındaki verinin peer-to-peer olarak akışını sağlayan kanaldır. E, şimdi küçük bir resimde projemize bakmak gerekirse eğer ben iki client'ın bir server'ın olduğu sistemi çizmeye çalıştım. Burada client'ler server'la REST üzerinden konuşurken e, server client'larla socket üzerinden konuşuyor. Bu data channel şu an oluşmamış durumda. Client birin Client ikiyi aradığı senaryoyu düşünecek olursak eğer, Client bir öncelikle create offer metodunu çağırarak kendi yeteneklerini e, öğrenmek ister. Bu create offer metodu sonucunda bir S T P create edilir. E, daha sonra bu create edilen S T P set local S T P metoduyla kendisine set edilir. Daha sonra send offer metodu çağrılır ve server üzerinden client ikiye e, bir istek yapılır. Client iki set remote S T P ile client birin S T P'sini remote'una set eder. Daha sonra create, create answer e, cevabını e, metodunu çağırarak kendi S T P'sini create eder ve set local S T P metoduyla S T P'yi kendisine set etmiş olur ve send answer metodunu çağırarak server üzerinden client bire kendi S T P'sini gönderir. Client bir ise set remote S T P yaptıktan sonra success döner ve data channel oluşmuş olur. Ee, şimdi uygulamamızı göstermek istiyorum. Ben şu an iki telefon e, hazırladım demo için. Arkadaşımdan da bu konuda yardım isteyeceğim. Yaklaşırsan. <clears throat> Burada oluşturduğum user'la giriş yapıyorum. Ee, burada e, REST Server I P ekranda giriş yapmak istediğimiz kullanıcının adını, şifresini ve bağlanmak istediğim REST Server I P'sini ve portunu vererek login diyorum. Bağlandıktan sonra şimdi arkadaşımdan diğer odaya geçip beni aramasını istiyorum.
Ee, evet, arama geldi Yavuz üç kullanıcısından. Ben buna accept dediğimde incoming call uyarısını verdi bana ve karşı tarafta arkadaşı gördüm. Selam Fatih.
Selam Haktan.
Şu an sesim geliyor mu?
Geliyor sesin, evet.
Teşekkürler. Ee, burada karşılıklı iletişim yapabiliyorum. Ayrıca burada mute, e, mute dedikten sonra unmute seçeneklerini de kullanabiliyorum. Ee, call end dediğimde ise görüşmeyi bitirmiş oluyorum. Uygulamamız bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.